Görenler de var.
Onların da şey olsun.
Ya kürek gibi gezdiriyor. Ağzına vermiş bir de.
Ya benim mekanım belli.
Biliyorum canım, komşumuzsun ya.
Yiyorsa gelsin. Yani ben
Senin dükkan karşısı mı?
Farklı yere işgal ediyor. Ben oraya ücret ödüyorum. Adama kaldır diyorum. Mevzu bu.
Seni tanıyabilir miyiz abi?
Ya ben burada esnafım. Belediye çalışanı bir şahıs belediyenin açık otoparkına 3 arabalık yere araç park ediyor. Kaldır dediğimizde üzerime küfür etti, hakaret etti. Sonra kaçtı gitti. Şimdi elinde silahla gelmiş beni ölümle tehdit ediyor.
Belediye çalışanı mıydı?
Belediye çalışanı.
Bir araçla geldiniz. Hangi araçtı araba?
Araç şu, yani bu belediyeye ait, çevre korumaya ait şu araç. Pick-up. Yani plakası da Diyarbakır Manisa 445 plakalı araç.
Şahıstan şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçi mi?
Olmaya gidiyor.
İsim soyisim neydi abi?
Hakan Hakan.